Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle diyeceksiniz ki neden bu enayi, yani öküz çılgın, neden böyle maske takacaksınız? <laughs> Açıklaması zor ama sebebini söyleyeyim. Ya arkadaş, olacak iş değil. Anasını satayım. Dudağımın şurası. Şimdi gerçi dudağım şimdi burada. Burada ağız var şimdi görüp kadarıyla. <laughs> Ya dudağımda bir şey çıktı. Bir değişik bir şey amına koyayım. Sil midir? Ne boktur anlamadım. Sonra ağzımın şu tarafta bir yara çıktı. Kabuk oluştu. Şişti. Şurası da kabardı. Şurası da kabardı. Anlamadan küçük bir şey çıktı. Dedim ne oluyor amına koyayım. Sivilden kurtulduk. Gene bir şey oluyor. Neyse. Ha, umarım bir dahaki dertleşim videosu bu maske çıkmam. Çünkü çok değişik gözüküyor. Bakıyorum kendime şöyle şimdi. <laughs> Komedi lan. Neyse. Konumuza geldim. Ne diyordum lan ben? Evet. Konumuza gelelim. Bir dakika, bu kamera çok şey gözüküyor. Lan. Heh, şimdi oldu. Battlefield 3'e ara verdim. Sebebi şu, bir tane bölüm var. Çok sinir oldum o bölüme. Yani yapıyorum, kabul etmiyor. Yani tam yapmaya çalışıyorum. İlla ki ölüyorum. Yani her türlü denedim, bir türlü olmadı. O yüzden şey yapacağım ya, nedir o? Şimdi ara verdim. Dead Space'e normal şey yapacağım işte. The Punisher çekeceğim. Outlast'ı düşünüyorum ama bir türlü şu face game, sıçtığımın face game'ini yapamadığım için maalesef çekemiyorum. Evil Within'i de düşünüyorum çekmeyi ama ben sırayla gideceğim. O yüzden Outlast'ı çekeceğim çünkü ilk face game'li oyunum o olsun istiyorum. Umarım bir daha bu sil çıkmaz. Ben niye ağzıma hareket yaptım ben? Ha siktir. Neyse. Ya arkadaşım bana birkaç Orange Box neydi lan amına koyayım, unuttum. Neyse. Orange Box aldı işte, nedir o? Normal şey oldu. Half-Life'ın böyle SPO'ları falan varmış işte, onu oynayacağız beraber arkadaşlar. Onu da çekeceğim Half-Life 2'nin. Başka ne vardı? Portal 1 olması lazım galiba. Bir de GTA 4 Edition, Complete Edition'ı aldım. İyiydi, güzeldi ama yavşak açmadı. Çünkü Games for Life kapatmış bir şey. Ne olmuş amına? Çözemedim gitti anasını satayım ya. Modemde UPN ayarı diye bir şey mi kapamamız gerekiyormuş? Ne olduğunu bilmiyorum işte, onu ayarlayacağım ben de bugün veya yarın yapacağım. Bir GTA 4 olacağım. Şekil mekil. Hop hop takılacağım böyle. <laughs> Neyse ya, sikim abi, çok kötü lan yüzümde. Keşke benden taktırdım, Allah kahretsin. Ama o zaman alnımdaki şey gözüküyordu. Neyse.
Ya arkadaş ben harbi şaka baka bakıyorum bazen yayın yapamıyorum ya. Niye acaba diyorum bazen. Düşüneyim. Düşüneyim. Ha buldum lan. Dur çenem gözüküyor. Evet. Benden amına koyayım. Tövbe. Heh, düşündüm. Warband çok bağımlı bir oyun arkadaş ya. Alacak iş değil. Yani gibi. <laughs> Neyse dediğim gibi ama gerçekten şaka maka harbiden çok güzel bir oyun. Yani en çok oynadım. Rahat 40 saat mi ne oynamışım yani oyunu düşün. Oynadım ya bayağı oynadım abi. Böyle bir şey olmadı. Ben abi böyle bir oyun oynamadım. Mükemmel bir oyun ya. Abi ben çok seviyorum oyunu ya. Oyun çok güzel çok çok. Siz de oynayın hep beraber kapışacak. <laughs> Neyse hadi bakalım. Sayfamızı beğenin. Ananı sikeyim bir şey yapıştı. Neyse dediğim gibi. Bu etiket ne lan? Bu nasıl etiket? Amına koyayım böyle etiket. Amına koyayım bir kapanış yaptırmadan ben sıçayım çarkına senin. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım. Bye.